Arkadaşlar bugün Roblox Solar Battlegrounds'un yeni bölümünden karşınızdayız. Ve bırak, rahat bırakın beni. Bunlar küçücük ya. Neyse. Biz direkt alalım. Şurada gördüğünüz. Ha, şurada. Su elementi. Bu bölüm bunu alacağız. Hadi bismillah. Arkada da ölüyoruz bu arada. Neyse. Aldık. 150 elmas gitti olsun. Satın al kardeşim. Suyun özelliklerini de zaten biliyorum. Yani kullanmayacağım. Şunu da şey yapmam bu arada. Şunu çıkar kardeşim. Ekip 2. Şu yılanlar bir bitsin ya artık. Bekle. Doğduğum gibi bastım. Bu biraz daha yakın. Tamam, bu bana yeter. Yılanları daha iyi göremek için biraz daha yaklaştırdım. Ölmüşüm ben, farkında değilim. Oğlum. Yine su elementini denemeyeceğim. Söyledim mi hatırlamıyorum. Yılanlar öyle. Yılanlar tek yiyor bu arada, iyiymiş. Oo, adamda değişik bir element var. Adamda karanlık elementi var, bir de space elementi var. Space'in ultisini attı temin. O kılıçlı olan. Biraz daha yakın oynayacağım. What? Tek mi kaldım? Tek kalmadım değil mi ben? Hatta ben şunu bir ekran görüntüsü alayım. Tamam. Şu taraftan geliyorlar. Ölecek muhtemelen hepsi. Ama olsun. Yine de ve boom. Tamam. Kaç. Fırlasana.
Tamam. Işınlanabildim. Bu ışınlanma çok işe yarıyor bu arada. Plazmanınki daha iyiymiş. Yıldırıma göre onu fark ettim. Bak taktik bu. Stamina da çok gitmiyor. Böyle arada duracaksın, ateş edeceksin. Aralıklı saldıracaksın. Tabii zombi gibi rakipler için geçerli olabilir bu şimdi. Bir o dediğim hile taktiğini kullanıyor. Diamond Zombie geldi. Hasar yedi. Şuna. <laughs> Oh, fark etmeden düşmanlara vurdum. Tamam. Boşuna mana gitti ya. Stamina da olsun. Tamam. Mana da doluyor. Ultiye 10 saniye var. Ama ben neden bunu kullandım? Kristal. Kristal kullanıyor. Bu arada su elementini yaptıktan sonra hava, toprak gibi elementleri yapmaya çalışmamız gerek ve bu sayede oyunda birleştirmeyle yapılan bütün elementleri yapmaya çalışmamız gerek. Yani amaç bu. Başlangıç için. Sonra da ilk alacağım element muhtemelen sırayla mı gidem ya? Hadi sırayla gidem. Ya da gitmeyem mi? Gitmeyem ya. Ya gravity ya da ışığı alacağım. Ya da gölge. O üçünden biri. Ne bileyim. Hangisini alsam karar veremedim. Kaos'u da yapabilirim. Öyle bir olasılığım da var. Ne de olsa 600 ya da 500 elmas olması lazım. Çok bir şey değil. Kasılabilir. Oha! Bu ne? Bu ne? Şunu etrafıma aldım. Olduğum yerde patlayarak böyle yaptım. Böyle yaparak böyle yaptım. Çok vuramıyor ya bize. Çünkü sürekli hareket ediyor. Aa, Shadow'lar. Ben bunları çağırmadım. Bunları ben çağırmadım. Ben Diamond Zombie'leri yapacağım. Bunları değil. Son patlama.
Tamam, elmasları aldık en azından. Ha, ölmemişim. Ölmemişim. Sağ ol kanka. Elmas kazandım senin sayende. Ultim var. Bu akşam bir şeyler var. Kapımızın önünde. Bu akşam bir hırıltı var. Hepinizi yenerim. Bir enerji. Zombi çok yaratıcı. Benim yıldırım saldırma ne oldu temin? Oha, ekran temin öyle bir açıdaydı ki sanki böyle kamerayı yan çevirmişler gibi oldu karakter. Muhtemelen zeminle alakalı bir şeydi o. Bekleyelim. Explosive. En azından şaşırtmaçlı gidebiliyor. Hadi be, ölmeseydik güzel olurdu ya. Hepsini öldürebilseydik kaça kaça. Gücü arttırdığımızda tabii bunlar değişecek. Kötü bir şey mi yaptım? Öl. Öl.
10 seviye atladım. Durduk yere. Burada şey Diamond Zombie geldi, onu fark ettim bu arada. Bunu tamamlamıştım. Değil mi? Suyu aldım, evet. 100. Tamam. Video bu kadar mı olsa? Evet, bence de video bu kadar olsun arkadaşlar. Bu bölümde burada gördüğünüz su elementini aldık. Neyse, bay bay. Ben kasılacağım.